Misiniz? Evet. Herkese merhabalar. Evet. Bugün sizlerle P K X'de oynuyoruz. Ya hak. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan zıplayalım. Size bir şey göstereceğim orada. Çok iyi bir şey göstereceğim ama. Bilenleriniz vardır illaki. Alanlarınız da vardır. Yukarıda arkadaşlar kutu var. Ben onu aldım. Daha çıkmıyor. Evet. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel türkümüz, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara. Yuhu. Çok anlamlı. Ehu yahu yahu. Böyle arkadaşlar buraya da zıpladığınız son zıpladıktan sonra geliyorsunuz. Bu sol tarafa dönüyorsunuz. Sol yoldan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra isterseniz buradan zıplayabilirsiniz ya da oradan aşağıdan da gidebilirsiniz. Sizin kararınız. Ama şimdi aşağı gidiyoruz. Buradan böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Ondan sonra burada odunluklar var arkadaşlar. Odunluklarda burada kutu oluyor. Ben buradaki kutuyu aldım mesela arkadaşlar. Evet. Bir de şu hani evlerin olunduğu bölge var ya arkadaşlar. Orada e, e, şey var. Hani nasıl diyeyim ya. Adını unuttum. Kule. Kule gibi bir şey var ya. Onun en yukarısında da var arkadaşlar. Ha, geliyorsunuz direkt ışınlanalım mesela. Geliyorsunuz arkadaşlar. Ha, dönmüyorsunuz benimki gibi. Ben yolu karıştırdım. Geliyorsunuz ya arkadaşlar evlerin bulunduğu yere. Ondan sonra şu kulenin en yukarısında bir tane kutu var. Ben oradakine de aldım. Enerji içeceğimizi çantamızdan alalım. Şimdilik almayalım. Boşuna yük taşımayalım. Belki daha çok ağırlık olacak. Zıplayamayacağız belki. Ana o. Evet arkadaşlar, şuradan da Allah kahretsin. Çok gıcık kapıyorum. Böyle düşüyoruz ya de en başa. Özellikle burada. Ben Roblox falan oynarken öyle yapıyorum.
Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Çok uzun ama. Bayağı uzun. Allah çok yüksek. Fırat abi bu çok yüksek ya. Alex nerede Alex? Alex. Lan Alex yok valla. Sen da, senin daha yeni mi aklına geldi? Fırat abi ya nereden bileyim ben? Allah Allah. Enerji içeceğimizi alıyoruz arkadaşlar. Çantamızdan alalım. Ya siz gidip e, robotun dünyasından da alabilirsiniz. Sizin kararınız. Mesela geliyor ya arkadaşlar. İşte ben neden enerji içeceğini aldım? Büyük sırt çantama saklandı arkadaşlar. Şimdi enerji içeceğiniz e, içip arkadaşlar buradan şu pastanın e, yıldızlı bulunan üstüne atlayacağız. Ya bilenleriniz vardır. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Yanlış mı yaptık ya? Yok. He. Şurada yarım pasta görüyorsunuz. Ee, ondan sağdaki yarım pastaya geçiyorsunuz arkadaşlar. Orada kutu oluyor. Ben aldığım için size yani göstermiyorum. Allah, bacağım kırıldı. <gasps> Bacağım kırıldı. Bacağım kırıldı. Bacağım kırıldı. Hiç komik değildi. Evet, evimde bir değişiklik yok arkadaşlar. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel Türk'ümüz. Yuhu! Allah Allah. Evet. İki yaşımıza mı geldik biz? Evet, paten kayalım arkadaşlar. Paten yarış. Çıktı mı ben, ne oldu? Saniye gitmiş. Başla. Hadi biraz daha hızlı Fırat. İkinci Fırat. Biraz daha hızlı ikinci Fırat. Biraz daha hızlı. Evet. Çok yavaşsın. Sadece şu hızlanma yerlerde öylesin. Biraz hızlı olur insan. Tamam birinci Fırat abi. Tamam kızma ya. Sen de hata yapabilirsin, ben de yani. Sesini kes lan. Abi ya tamam, hep kızın zaten sen de bana ya. Bak yanlış yaptın yine. Abi o yanlış yapan sensin. Sen beni kullanıyorsun, sen beni hareket ettiriyorsun. Kes lan. Çok geç geldik arkadaşlar. elli iki saniye bayağı geç geldik bu parkura göre. Şöyle şuradan da zıplayalım. Dinay dinay di. Ne anlamı vardı şimdi şarkı söylemenin orada?
Robot kullanmak zor mu bunların her şeyi? Senin bin kolun yok ya. Sana her şeyi kullandırıyorlar. İş mesleği. Lan bari çıkayım buna ya. Allah! Boş ver. Gelelim arkadaşlar, robotun içindeki oyunları oynayalım. Robotun içindeki oyunları oynayalım. Oynayalım. Çünkü çok iyi şeyler var. Ben çok seviyorum. Ben şu hayvanları bulma oyununu ya da yok, şu ördek oyununu oynayayım. Ördek oyununu çok severim. Çok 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 severim. Ya da arkadaşlar şunu oynayalım biz. Ördek oyununu oynamayalım. Şunu bunu oynayalım. Parkur oyununu. Parkur oyununu en sevdiğim burada. Evet, hareket et. Ediyorsun sonunda. Oyna diyelim. Şıkıdım şıkıdım oynaya diyelim de diyelim. Uydurduğum şarkıda nasılmış da nasılmış. Şıkıdım şıkıdım oynayak. Şıkıdım şıkıdım oynayak. Fırat iki. Efendim abi. Sen neden böyle oynuyorsun? O boş ver. Hadi başla, eğer bir yanlışın olsun vallahi döverim seni. Abi tamam. İlla ki yanlışın olacak da o kadar da değil ya. Ben sana o kadar kötü mü davranıyorum Fırat? Evet abi ya. Sen de adamı sinir ediyorsun ama orası var bir de. Allah. Evet. Yaşasın. Düşseydim ben burada. Vallahi çok kötü olurdu. Rezalet çıkarırdım. Rezalet. Dinay dinay din. Di da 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 di da. Sıfır geçti. Denanay. Sıfır da geçmedi aslında. Bu sonsa arkadaşlar. Bu. Hayır. Bu. Hayır. Aslında bu bu. Sonmuş. Yaşasın ırkımız Çin'e bedel Türk. E. Hı. Biz orada dansımızı ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Tabletin arkasında çatlaklık var mı? He, yok. Bir kırıntı gibi bir şeymiş. Nasıl ama? Bu doğruydu. Pabuçlu ayakkabılar. Nina nina. Dans etme düzgündür. Durdum abi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ben Fırat iki için abone olmayı unutmayın. Bütün videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her videoda ben yokum. O yüzden çok üzülüyorum. Ya illa ben P K X'de mi çekeceğim Fırat? O da var Fırat abi, hadi. Arkadaşlar oyunumuza geçelim. iki, bir, sıfır başla. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle duralım. on dakika almış. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fırat iki dediği gibi. Bu küçük Fırat ikiyi kırmayın lütfen. Küçük bak. Oyun içinde Fırat iki. Allah. Aha çıktık. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, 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 her şey şöyle, şöyle, evet, şöyle, şunu da şöyle, evet, bunu da böyle, evet, aa böyle dedim. Kendimi asla affetmeyeceğim. Düşüyorum. Biraz e, şarkı, hani şarkıyla gidelim. Ya neden böyle ya? Neden böyle oluyor? Biraz dikkatli ol Fırat küçük. E, hadi. Heh. iki yüz elli elmasımızı aldık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar öbürkü videomuzda Roblox olacak arkadaşlar. Öbürkü videomuzu çektikten yani yarın e, Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Babi bu arada arkadaşlar yarın e, yani ben dün Roblox ya biz P K X'de değil şimdi Roblox'ta neden konuşuyoruz? Evet arkadaşlar yarın Roblox çekeceğim. Ona da abone olmayı unutmayın lütfen.
iki, bir, sıfır başla. Dinani, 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 dinani. Arkadaşlar bu videoda hiç konu ay bu parkurda hiç konuşmayacağım. Şşş, o yüzden iyi dinleyin. Hani iyi dinleyeceksiniz. Ya konuşmayınca da sıkıcı oluyor ya. Ben konuşmayacağım, bana ne? Arkadaşlarımı kırmayacağım ben. Arka ya kırmak. Yani arkadaşlarımla konuşacağım ben. Bana ne ya? Yuhu yahu yahu yahu. Şu bence. Hayır. Bu bence. Hayır. Bence bu. Evet. Yaşa. Evet. Din day di day day di di. Evet. altı yüz seksen beş para. üç elmas ve bitti. iki yüz elli altın yine. otuz bilet. Evet arkadaşlar. on üç bin yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Bir kere de geri gideceğim. Gidemiyorum değil mi? Geri gitseydim güzel olurdu ya. Daha oynama hakkımız yok. Huhu, ben şu ne yapacağım arkadaşlar? Pet Parade oynayacağım. Ay, oyna diyelim. Oy. Aa, bu tarafta. Bunlar neymiş? Boş ver. Bu neymiş? Bu da biletmiş. Bu neymiş? Bu da oynamakmış. Bu ne lan? Sadık dost yürüyüşü süresiz devam eder. İstediğin zaman girip çıkabilirsin. Sadık dost yürüyüşü bu mu? Lan ben bunu başka şey zannediyordum. Ben bunu normal oyun zannediyordum. Sınırsız olduğunu biliyordum da. Ben bunu başka şey sanıyordum. Adı Sadık Dost Yürüyüşü. Hangisiydi ya? Unuttum bakın. Bence şu turuncular.
Bence yanlış yaptık var ya. Çünkü hiç dikkatli görmedim. Kaç yapmışım arkadaşlar ben? Aa, göstermedi neden? Ben kaç yapmışım? Bunu da göstermedi. otuz altı. Oğlum çok yakın. Nasıl kabul etmiyorsunuz ya? Çok yakındı ama ya. La bir sayıydı. Aradaki sayı bir idi ya. Vay, boş verin. Evet. Bunu ben şu anda bir tane görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Ben on dokuz yaptım arkadaşlar. Kesin bu da on beş çıkacak. Çünkü ben bir tane arkadaşımla oynamıştım, on beş çıktı. Aa, aa, on dokuz çıktı. Yaşasın ırkımız. Çin'e bedel türkümüz. Söylenir türkümüz. Çağlardan çağlara. Hadi. Oo, kral tacı da bana yakışmış aslında. Ee, şu giyim yerinde bana kral mı alsak? Kral tacı mı alsak? Ama boş ver, ben ev alacağım arkadaşlar. Örümcekli ev. Söylemiş miydim size? Ya neydi unuttum ya. Bence kirpi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on beş arkadaşlar. Kesin on beş çıkacak bakın. Doğru yaptım kesin. Değil mi? Erik dalı gervektir. El, elik neydi ya? Erik dalı gervektir. Erik dalı gervektir. Amanın basmaya gelmez. Boş ver. Şapkalı bir balık. Ay, şapkalı bir balık diyorum. Balıklı şapka. Evet. Kesin çok hızlı. bir, iki, bir, bir, iki, bir. bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki. Ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bana da bunu arkadaşım söyledi. Şu ilk baştan gelen mesela boş ver. Anlatamıyorum. Dinanay.
Yeah, yine yendim. Bence biz buna devam edelim ya. Ben bunu bayağı sevdim. Aa, bu şey değil mi ya? Neydi? Bir tane çizgi film kanalı vardı arkadaşlar. Unuttum. bir, iki, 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 bir, iki. Yanlışlıkla fazla bastım, Allah kahretsin. Yanlışlıkla fazla bastım deme ya. Yanlışlıkla fazla bastım. yirmi iki benimki. Ne dedim arkadaşlar? Yanlışlıkla fazla bastım. Şu en sonda yanlışlıkla fazla bastım ya. Sıradaki tur iki, bir, sıfır. Zor seviye mi? Ya bizim için kolay seviye. Köpek balığı bizim için kolay seviye mesela. bir, iki, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi deme, kesin bak doğru çıkacak arkadaşlar. Bizim için daha demin kolay seviye dedim. Bak kesin doğru çıkacak. yirmi idi. Lan oğlum yirmi bir deme. Benimki de yirmi bir olsaydı keşke. Ödülün iki. Evet arkadaşlar. iki sıradaki tur dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar. Ne zaman bitecek ya? Ya neydi ya? Unuttum bak. bir, iki, kesin şu lan. üç, dört, beş, altı, yedi. Kesin şeyler arkadaşlar. Şu mavi var diye hızlı gider. Kaçtı ben unuttum ya. ondu deme. on. Lan inekmiş. Allah kahretsin ya. İnekmiş. Ben yedi yaptım. Tamam abi. Evet arkadaşlar, bir durduralım videomuzu. Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay. Allah emanet olun. Yarışımız başladı bu arada arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Diyorum, yirmi dakika oldu. Her zamanki gibi fazla. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum bu arada. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.